Ve karşılaşmada şimdi ilk hamleyi ortadan B'ye yapan BBL Pacific Brimstone'da hazır tutuyor.
Evet arkadaşlar, Türk derbisi ilk haritamız Lotus. Kazanan takım dediğim gibi Challengers EMEA'de Avrupa'da finale çıkıyor.
Larok'la Larok stun'ı bıraktı, yakında kimse görünmeyince B'ye gelecekler ve Anima burada tabanca roundlarının en etkili isimlerinden bir tanesi olarak B'yi savunuyor.
İki tarafa da başarılar ama tabii ki <laughs> bize daha çok başarılar diliyorum. Keyifli bir maç izleriz umarım. Derbiye yakışır bir maç olur. Hadi bakalım. BBL Pacific biz ataktayız.
Gördü rakiplerini, bir destek isteyecektir.
Eternal Fire defansta başlıyor. Lotus atak haritası hemen hemen.
Şu anda stun'ını hazır tutarken Cydrex de füzeleri hazır tutuyor ve tam B girişinde bu füzeler atıldı, paranoya atıldı, B'den savuşturuldu belki bütün oyuncular ama Eternal
Hemen hemen kastım hep atak haritasıydı. Biraz değişiklikler geldi. Hala atak haritası. Eskisi kadar olmasa da. Şimdi orada bize
A'ya yürüyor.
Fire büyük bir tabii ki yetenek kombosu yaptı.
reaksiyon gösterdiler. Yalnız şu an kamera Rose'u izliyor. Kamera Rose'u izliyor.
Yetenek kaybı yaşadı. Bir süre beklemeleri lazım.
Buraya hemen Kuti'de geldi. Easy 2 trap almış ilk round.
Ve şimdi A'da da Easy rakibi bekleyecek. Kamerayla tespit etti comeback'i.
Kamerayı şimdi bulduk. Yalnız hızlı bir retake oynayacaklar.
Smoke önünde yine çıkartıyor.
Buraya çok çabuk toplaştılar.
Büyük bir risk aslında bu. Güzel bir nade geldi. Şimdi comeback geri çekilirken Easy bir destek bulabilecek mi? Kraven site'ın içerisinde burada Easy ilkiyi aldı. Anima'dan mükemmel bir destek.
Oo, oradaki fightları
Easy ikilemeyi
Oo!
klasiklerle winliyorlar.
başarıyor. Geriye doğru çekilecek ve Brave comeback'i düşürmüş.
Brave de gelmiş, klasikle vurmuş. Sonra kalan Larok spoiler verme hadi ya.
İlk roundu pürüzsüz kazandı Eternal Fire.
Evet, Had'dan spoiler yedik ama easy 3 kill.
Bunu kırdı.
Paranoya dikkat etmek lazım. Yalnız shift'le çıktığımız için
Harabeye geçtiğini
Oo, Brave'den hiç şüphelenmiyorlar.
Brave o kadar düşünmedi.
pek düşünmüyorlar ve çıkaracak ki bir rahat rahat Brave.
Yalnız biz de Brave'i düşünmüyormuşuz. Biz de Brave'i düşünmüyormuşuz. Brave 2 kill aldı ve stun da düzgün geldi animadan.
Ortayı vurdu. Solda stun zamanlama o kadar iyi ki Brave ikinci kill aldırdı ama iki kill'e yanıt
Güzel trade'ler. Çok
Cydrex düştü.
verildi anında.
iyi trade. Çok iyi trade. Çok iyi trade.
BBL Pacific boş
Yalnız Larok 10 can.
dönmeyecek buradan.
Şimdi evet, Rose güzel karar.
Fakat Larock'un canı bir mermilik.
Yani 2'ye 1 takas olsa Eternal Fire için çok iyi bir senaryo olabilirdi ama şu an için tabii drone gelirken şimdi Rose site'deki oyuncuyu beklemeyebilir burada kalmaya devam ederse.
Çünkü Anima aslında onun arkaya doğru gittiğini gördü. Döndüğümüzü anlayabilirlerdi. Burada durup bir drone açıyor. Böylece hala burada varlık gösteriyoruz. Diğer iki oyuncumuz C'ye gidecek. Yalnız C'de de deep bir trapleri var. Deep trap yüzünden erken öğrenecekler zaten ki Easy side'ı tutuyor.
Easy'nin yapması gereken de burada ilk teması aldıktan sonra takım arkadaşlarını beklemek olacaktır.
Arkadaşların dönmesi için daha fazla vakit olabilir bu.
Bu trap'ten bu arada zıplayarak geçmek istiyorlar.
Evet, zıplamayı düşünüyor ama ses vermeden.
Ses verdi mi emin değilim.
Verdi mi ses? Neden zaten <laughs> artık verdik.
Zaten orb alındı.
O trap'i kırabiliriz artık hocam, zaten <laughs> biliyorum.
İçeri girilmeye çalışacak. Easy yalnız etkilenmiyor şu an bu yeteneklerden.
Yalnız Easy kafasına eğdi.
Açıkta kalmaya karar verdi. Savaşmak istiyor Easy.
Orada güzel bir double pick çok yararlı olur.
Kafayı çıkardı öne doğru ve Rose'u düşürüyor. Şimdi suya doğru atladı Easy.
Trade. Aman Anima da geldi.
Anima'da desteğe gelmiş ve çok rahat
O easy.
Oyuncuyu da vurdu.
oldu burası.
3-1. Bence bu, yani Türkiye'deki en iyi dönerler buradaki iyi dönerlerden daha iyidir.
Geliyor şu an. Outlaw var köşenin önünde ama Larok'ta Marshall entry'si geldi bu arada Easy.
Larok Marshall entry aldı bu sırada. Biraz döner şeyi yaptıktan sonra, konuştuktan sonra orada birebir trade.
Outlaw da cevap veriyor. Şimdi birebir takas. Rose klasikle birlikte çok hızlı bir takas aldı o bölgede.
İşimize gelir. Eko'yuz. Burada timing yakaladı Kraven.
Yalnız onu da kaçırdı bir oyuncu.
Çok önemli timing yakaladı.
Kraven sızdı.
Oo. Şu an önünü boş olduğunu görünce öbür oyuncunun da burada olduğunu tahmin eder.
Nereye kadar gelecek? C'ye gitmek isteyebilir buradan.
Çünkü B'yi bu kadar boş bırakmadıklarına göre ve önünde kimse olmadığına göre belli ki diğer taraftan bakıyordu oyuncu.
Anima hiç farkında değil durumun. Kraven C-Link'e doğru yürürken kalan arkadaşları B'ye doğru hareket ediyor ve koşmaya başladılar. Artık Easy için bir senaryo
Yalnız <laughs> evet, oradan
Aa.
olabilir ama Kraven tetiği çok erken çekti.
C'ye gidiyoruz. Kraven easy yakaladı. Yerden silah da alacağız.
Cidden bir şey
3
Ve
sadece.
ve 2.
evet yani
Kişi avantajı bizde. Silah avantajı yani bir Marshall
bu çok iyi bir haber.
Ya B'de plant almaya kalksalardı çok büyük problem olabilirdi ama şimdi C'ye çok rahat gidecekleri
bir Guardian Phantom yanına gayet kabul edilebilir.
Yani BBL
için
Açık plant de aldık.
Pacific için harika bir haber. Yalnız Anima kapıyı açtı.
Burada da trade aldık.
Bir an için acaba takas gelmeyecek mi diye bir an düşündüm.
Güzel. Güzel. Burada Marshall değil olmuş. Düzeltiyorum. Daha iyi.
Cydrex kaldı tek başına.
Comeback gördü zaten onu.
Bravo.
Atılan bir ulti de var.
Breach ultisi düşünüldü mü burada?
Şimdi burada operatör cross'u karşılıklı.
Comeback öne çıkıyor belki ama Kushner operatörle vurdu fakat yine takassız kalmadı bu kill.
Yalnız burada birebir trade güzel. Şimdi o çok tehlikeli yerler.
Ve Brave elinde smoke var.
Uuu.
Rose çıktı, güzel.
Kamerayı kırış an Rose'un o kadar
Yani.
Cydrex'in T ultisi vardı.
sakıncalı olabilirdi ki her iki taraf içinde.
O yüzden birebir trade'de onu vurmamız bayağı iyi oldu.
Ama burada kimse birbirine dokunamadı ve Kushner tartım atabilir belki.
Yalnız buraya nasıl peekleyeceğiz? Buraya double peek atacağız. Buraya double peek atacağız.
Bir oyuncu daha düşürüyor.
Bir tane vurup çıkabildi.
Yakına gelecek. Kraven durumun farkında.
Oh, bir tane daha vuruyor.
Kushner modu açtı.
Bir de ultisine bastı.
Ultiyi açtıktan sonra rakibinin yakında olduğunu göremedi. Bu sıkıntı yaratır mı? Hayır, yaratmaz.
Üf.
4 kill'lik mükemmel bir round
Yani
Anladı da Rose'u.
Kushner'dan.
ultinin kıvrımını verdi resmen ya.
Gerçekten bayağı iyi round. Geçen yıl buradan
Orada ben Rubble'a patlayacak diye düşündüm.
çok iyi bir flick ultisi vardı, hatırlayın.
Ucundan böyle gitti ön taraftan. Çok iyi bir round Kushner'dan.
Flick ultisi değil de adamın gideceği yere atmıştı Avrupa'da.
Yani ilk kill tabii.
Belki Rose ama tek bulamamıştı ancak şimdi bulabildi ve Kraven diğer
Kraven bu arada bizim görmemiz yerden animayı yakalamış. B'de yakalamış. Üzerine bir de ulti atacak.
Oo, Kraven.
yandan Anima'yı yakalayıp bir de
Ulti çok yararlı olur mu?
Çok kritik.
C'ye koşabiliriz ama yani dağınık zaten mikrofon.
ulti attı. Herkesin nerede olduğu belli.
Oyuncuları yalnız Kraven
Ve Kraven bunun üstüne gidip
Kraven Cydrex'i de biliyor.
dağınık mı fark etmez.
Kushner'ı yakalıyor.
O yolu kendi vura vura açıyor.
Üçü bile bulabilirdi Cydrex. Bunu engellemiş oldu.
2 kill aldı.
Buna müsaade etmedi.
Bir izin üzerine doğru oynayacağız.
Ama yani Izzy tek başına şu an.
O yalnız Brave de geldi oraya TP ile beraber.
Arkasına doğru TP ile Brave geliyor.
Biz evet fikrimizi değiştiriyoruz.
Bunu fark etmiş olacaklar ki B'ye doğru gitmek istiyorlar.
Güzel. İnatçı olmadık. Yalnız Cydrex bir tane daha yakaladı.
Cydrex yalnız Kraven'den rol çaldı round'un içerisinde.
Cydrex'in stun'ı iyi değil. Üzerine doğru gidiyoruz. Başka vurmasın.
3 ve 3 pozisyon.
Başka vurmasın. Bir tane daha vurdu. Trade aldık.
Cydrex çok büyük iş yaptı.
Cydrex
Yani bu
İnanılmaz oynadı.
bu roundu şu an
turnuvada gerçekten frag noktasında çok
Bence
ortada olmasını
da iyi.
çok iyi iş çıkarıyor.
Bu maça iyi başlayamamıştı. 1'e 7 idi ama round içerisinde 3 kill aldı.
tek başına sağladı. Ama
Bakalım 2 ve
Yeterli olur mu?
yeterli olacak mı?
2'de
Bizim hiç infomuz yok ha. CT olabilir, main olabilir, waterfall olabilir.
Bu saatte bir TP isterdi belki ve
Ki bir waterfall bir main gelecekler.
atılan smoke'un içine giriyor yalnız Larok.
Bu smoke güzelmiş bizim.
Smoke'un içerisinde bir müddet kalacak. Easy bu arada uzundan gelme kararı verirken Brave de onu bekleyecek gibi.
Bu smoke bittiğinde Larok ne yapacak? O önemli. CT'de kimsenin olmadığını biliyoruz.
Larok ne kadar kalacak burada? Main'e bakması gerektiğinin
O Larok biraz sıkışık bir yerde bu arada.
Yani yürüdüğünü düşündü ama
farkında. Site'e geçilebilir çünkü bu arada Larok görüldü ve Brave açıkta yakaladı kendisini.
Bunu gördü. Ama işte bu tarafa yakalandı. Comeback 1v2.
Mükemmel bir avantaj.
Comeback shoulder
Bu arada
üf!
peek'i vuruyor. Oo, hem
comeback stun atıyor Brave,
Üf!
dodge'ladı hem stun attı.
bunları etkilenmedi ama comeback
Ve comeback clutch. <laughs> Ya bu
Yani
yine yaptı yapacağını ve clutch 7-4.
çocuk yapıyor ya. Bir de çok şık gösteriyor şu hareketleri Neon'la.
saygısız eğim.
Hem vuruşları şık gösteriyor hem
Gerçekten öyle.
<laughs> Yani Clutch da geliyor, comeback'le geliyor.
hareketleri şık gösteriyor. İnanılmaz iyi değil satın alımı. Niye yarım armorlar var? Ha, armorsuz oynayan.
Brave bu arada smoke önüne çıktı. Paranoia ile birlikte Larok patladı belki ama comeback'le Cydrex'i vurdu.
Kötü de hiç armor yok. Larok <laughs> bayağı dayandı. Comeback Cydrex'i yakalamış şimdi.
Şimdi Brave'den kritik bir kill daha.
Brave ikinci yakaladı. Bir trade gelir mi?
Paranoia ile birlikte geri kaçmaya çalışacak ve 5 canla kaçtı.
Geldi. Aa, 5 can.
<laughs> Bir
Oraya değil, oraya gitme.
Brave her yere TP atmış olabileceğini düşünüyorlar.
şöyle çekildi. Aynen öyle. Brave her şeyi seviyor.
Oo!
Her yere TP atmayı seviyor.
<laughs>
Bu arada
Oo!
Rose cross bozuyor.
geçti Kushner yakalandı ama Brave
Burada 1v1.
Bir tane daha vurdu.
bir tane daha kill buldu.
1'e 1 trade pardon.
Ve şimdi durum 2-2. Bir hasar.
IGL'in büyük oynama vakti geldi.
Rose büyük oynuyor.
Nasıl uğraşıyor?
Eren Rose.
Tabii zaman kazandırması lazım Kraven'in.
Eren Rose.
Büyük oynuyor.
Eren Rose bir tane vurdu.
Ama Rose gördü rakibini ve Easy yakaladı zaten.
Hemen safe oynuyor ikinciyi.
Fark ettikleri isim Anime olmalıydı şelalede.
Güzel, tamam, güzel güzel.
Gerçi gördüler mi bilmiyorum.
Emin değilim ben de.
Ben de görmediklerini düşünüyorum.
Emin değilim ben de. Şimdi zaman aleyhine işliyor şu an için. Rose'da bir ok var. Önce ben oynayacağım dedi muhtemelen.
Ve zaman kaybediyor. Side'a gitmediği her saniye zaman kaybediyor.
Aman.
Yakına girecektir. Kapalıya kurulduğu için yakında da bekleyecektir. Anima vurdu rakibini.
Aman. Süre?
Süre var mı ama?
Süre var mı? Süre var gibi gözüküyor Alican.
Var.
Aa yok.
Oo, bu kötü oldu.
Süre yok.
Nice try diyelim ama.
Ucu ucuna.
Aldı!
Aa!
<laughs> Valla son ana kadar kararsızdım.
Vay vay vay.
3 salise.
Nefesimi tuttum.
İki kişi denemek istiyorlar yakınları.
Ya bu pistol mesela 7-5 pistollerini önemlemeyi kesmemiz lazım.
Side geçişi smoke atıldı bu arada.
Niye? Bence BBL Pacific de kazansa, Eternal Fire de kazansa maç oynanılabilir bir seviyede kalıyor.
Trap kırılıyor ama Kraven kamerayı açtığı anda burada hala kimsenin olmadığını anlayacaktır.
Kopmuyor yani. 8-4 pistolü olsa önemli.
Şimdi Kushner çok elini kolunu sallayarak A'ya girdi bu arada. Ve Plant Anima tarafından alınırken smoke içerisindeki fight çok belirleyici.
Oo.
Rose Easy'yi yakaladı birebir de. Şimdi arkada iki tane oyuncu kaldığını biliyor olmalılar.
Güzel Rose.
O yüzden Stairs tarafından hızlı oynayabilirler.
Az Brave ters tarafta biraz. Okey.
Görüldü Brave. 38 canı var ve Rose onu da düşürüyor.
Rose onda yakaladı. Larok da bu sırada yakalamış bir tane. Güzel, ilk pistolü vermiştik.
Side'da Anima ile Kuti sıkıştılar.
Bu pistol geliyor mu? Erken konuşmayalım.
Kuti'den bir kill var. Devamında Larok onu da düşürdü ve çok net bir tabanca roundu.
Geliyor. Güzel. 7-5'te pistol keyifli.
Yani Easy'nin Rose'la arasındaki düello o kadar karar vericiydi ki belki Rose vuramasa Oldukça yakın Rose bu arada Cypher'ı gördü, hemen ultiyi çıkarıyor.
1-1 oldu pistoller. İlk pistolü Eternal Fire Flawless almıştı. Şimdi biz neredeyse Flawless cevap verdik. O direkt comeback entry aldı bu arada Vandal'la.
Comeback rakibini fark etti bu sayede.
Bu da operatör gibi.
Oo!
Dikkatler dağılınca ve Rose ultiyle birlikte şimdi Easy'yi düşürdü.
Rose ultiyle bir tane yakaladı.
Site'e geçişte de
Burada trap diyorlar.
Kuti
Trap'ten
tuzağa yakalandı
yakalandı.
Kraven avlıyor.
Kushner. Kraven'in kill'i var. Arda arda 3 kill. Bir anda.
Yani çok temiz oldu burası BBL Pacific için.
Bir anda. Tarok.
Kimseyi kaybetmeyecek gibi gözüküyorlardı ama Cydrex'ten sadece bir skor var.
Kraven çok iyi. Yani hani hiç
16 çift taneyi buldu kendisi seçmiş olduğu haritada BBL Pacific ve
hiç gaza gelmeden
Veriyor.
ikinci yarıda ilk gun roundunda tertemiz bir başlangıç.
rahat bir gun round'u. İkinci yarının ilk gun round'u olduğu için de burası Eternal Fire'ın eco düşmesi lazım. Düştü mü?
Bakalım şöyle bir Eternal Fire'a.
Düşmedi. Ne çıkıyorsa alıyorlar. Hatta bayağı şey çıkıyor sanırım zaten.
Yani yine tabii bir full buy gelecektir diye tahmin ediyorum.
Yok. Evet. Okey. Almıyorlar.
Ama bir yandan da tabii kırıcı dediğim gibi yani forcelamak için de çok elverişli değil.
Ekolar Easy çıkarabildiği için Easy Hero Rifle çıkarmış.
Half buy'a dönüyor bu round.
Anima da hatta Stinger'a düştü yani. İki taraf da mola kullanmadı değil mi?
Hani post plant'te de Cydrex'in ultisinin gelme ihtimali olur.
Eternal Fire'da BBL Pacific'te.
Burada double satchel'la içeri girme kararı.
Kuti B'ye girdi.
Heaven'daki oyuncuyu gördü ve entry'yi aldı Kuti.
Stinger'la 5 can. Aman abi, Stinger'lar bak, Amerika takımlarından çok gördük bunları.
A-Link tarafındaki oyuncular müdahale edemediler pozisyona. Comeback'ten iz ikili var.
Helal.
Şimdi ulti gelirken içeri girme kararı comeback'ten.
Omon. Okey.
Kraven'in takası var. Kraven Heaven'dan 2 kill aldı.
Okey Kraven.
Yani halbuki Heaven'da Brave'de yaşıyordu ama
Brave sağ yukarıda 2v2.
Çok iyi bir vuruş Kraven'den.
nasıl oldu bu acaba?
Direkt yürüyoruz.
Ve şimdi Rose önlü arkalı iki tane oyuncu var.
Yalnız Spike Cydrex'e Loita bir can.
Brave'in sızdığını anlayacaklar. Cypher kapı fake'ini verdi.
Loita
Ve bu açıkçası kafaları bulandırmış olabilir. Şu anda Brave dolaşmaya devam ediyor.
ve C'ye dönüyorlar.
Her yerde onu beklemeleri lazım.
O Rose burada eder mi?
Rose City'ye bakacak mı? B'den de gelebileceğinden emin ve şu an tamamen
Ediyor. Ediyor. Çok iyisin Rose. Okudun.
Evet.
Brave'i izler halde
Okudun.
Gördü silah.
silahı doğru ve Brave'i düşürdü.
Okudun Rose, çok iyisin.
Cydrex de
Öbürünü de okudun.
Yani round tamamen Rose'un kararlarına bakıyordu 2 ve 2'de.
Pozisyonu değiştirdi. Şu an Cydrex onu arıyor. Bulamıyor mesela.
Şu ana kadar çok iyi kararlar verdi.
Yerde silah da bulamıyor.
Eternal Fire Cydrex de sürdürüyor şansını. Vurabilirdi burada Cydrex belki Rose ama için atıldı.
Çok iyi Rose. Bravo. Easy operatörle daha kontak oynuyor atakta.
Cydrex Hobbit'e kadar soktu ve gördü muhtemelen oradaki oyuncuyu ama B'ye müdahale var mı?
Dün bayağı işe yaramıştı.
Var. Kushner aldı
Oğlu Kuti yani ultiyi çıkarmak istedi ama çok
Çıkıp vuracağız kararı vermişler.
Uğradı ve bunu çok iyi kararlaştırdı gerçekten BBL pasif.
rahat yakaladık orada, birden fazla oyuncuyduk.
Rotasyon geliyor. Paranoia ile birlikte bakalım Smoke'un içerisinde mi? Hayır. Su tarafına doğru atılan bir trap var.
Birisi var, duydu bunu.
TP var ve Kraven gördü kafasını.
Helal Kraven. Helal Loita. Helal Loita.
Loita'dan gelen iki tane kill. Easy'nin yeri belli.
Flawless mı geliyor? Seyretmeyiz operatörü.
Ve 14 saniye kala zaten Nör'ün hırsızından yeri belliydi.
Nice Loita 3.
Atışında da isabeti bulamadı.
kill.
Loita bu rounda kadar sadece 4 kill'liydi bu arada.
Flawless'a geçtim. Sadece Kraven'da minnak bir hasar var.
3 kill alıyor. Oyunun en kritik yerinde.
15 vurulmuş Kraven'a, o kadar. Rose Odin oynuyor.
Kırıldı.
Rose kör kör sıkışmıştı ama
Rose ortada kaldı. Odin spray'i denemesi. Comeback.
yaşamayı başardı yalnız.
Kushner tarafından düşürülürken Cydrex'ten de Rose kill'i var.
Evet, ben jinxledim. Ben jinxledim.
Larok o kör oldu ve körken
Bu round biraz bana yazabilir. Loita şimdi şov yapar hemen.
Çok güzel bir sıçıl geldi bu
1, 2.
Loita, Loita!
arada.
Çıktı bir de oradan.
Loita 2 vuruyor şimdi. Ve bir TP ile site gerisine çekilecek.
Hop TP.
Kushner'ın canı
Oo, Kraven gelmiş.
Arkadan gelen Kraven'i
az.
Kraven'e hiç dikkat etmiyorlar.
unutmayalım.
Hiç dikkat etmiyorlar.
Bakmıyorlar, bakmıyorlar ve burada iki tane de vuramadı Kraven ama şimdi görüldü ve hiç vuramadı.
Hiç dikkat etmiyorlar. Evet, evet, evet. Hayır, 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 ben susacağım.
<laughs> İnanılmaz. Ve yeri belli.
Aa!
Aha.
Loita'nın artık ulti sayesinde diyecektim ama Cydrex koşuyordu ya da ekranına girdi bir anda Loita'nın ve zaten bu şekilde öğrendiler Loita'nın yerini.
Loita şimdi gördükleri için geri dönüyorlar. Loita da ama geri döndü zaten direkt gösterip.
Ve plant alınıyor.
Ulti
Loita
Ace clutch mı?
operatör.
için bir ace clutch şansı.
Haritayı bitirmek için.
Loita. Bakalım oyunu kapatabilecek mi?
Abi operatör var.
İzleyen bir açıdan Heaven'a cross koymuş durumda.
Operatör şu an.
Ve acayip bir headshot.
Operatör attığı peek'e bak. 1v1.
1v1'e getirdi pozisyonu. Kushner da side'ın içerisinde. Pit'ten eğer oynamaya karar verirse diyecektim ama bir ulti denemesi var. Oo, hemen fake veriyor. Hemen iptal ediyor. Kushner bu esnada Heaven altında pozisyon almış durumda.
Sağda. Oh, Loita direkt headshot.
Ve Loita inanılmaz bir ace clutch geldi.
Ace clutch. Loita 13-6 ilk haritayı
Şans vermedi Kushner'a ama.
Ben daha iyisini uzun süredir görmedim.
çok rahat bir skorla kapatıyoruz.
Bu vuruş nedir?
Loita'nın ace clutch'ını kapatıyoruz.
Reaksiyon hızı olağanüstü.
Bu artık şov. Bu artık şov.
4 kill'i vardı son 2 roundda.
Bu artık şov. Oğlum ne kadar hızlı başlamış maç.
Takası var ama sonrasında CT çıkıyor.
Pistolü kaçırdık, kusura bakmayın.
İşte burada görünmeyen açıda bu arada yani şimdi biz tabii Heaven'daki oyuncuların açısından çok fazla izlediğimiz için Kraven'in setup'ını tam olarak görmemiştik. Trap setup'ını gördüm ama öyle güzel bir kafes var ki default'la
Pistolü almışız. Ben bu döneri bırakıyorum.
Sanırım ben ip sesi duydum yani başka yerde.
Comeback buraya gidecek ama.
Comeback bu arada
Of!
tek var.
vurdu.
Oğlum bu hız ne?
Ne kadar hızlı.
Ama Heaven hızlanıyor bu arada.
Bir can.
Ve Larok
Laron oyun alanı yok şu an.
Comeback sıkışacak. Öne vurması lazım.
çok fazla dahil olamadı oyuna belki ama A'dan da açılıyorlar.
Yalnız burada Rose geliyor zaten.
Larok!
Larok
Larok Cydrex'i
Cydrex'i yakaladı.
nasıl kill almış?
yakalamış.
Belki 26 canı var ama comeback de
Aa!
Comeback de burayı bitirdi.
burayı bitirmiş oldu ikinci mermisiyle.
CT smoke açılamayacak.
Ve Larok az canı varken bu smoke içerisinde oynamaya devam ediyor şimdi. Ve 3'e 5 pozisyon.
Okey. Güzel bir bonus olabilir.
Eternal Fire adına bakalım bu roundu toplamak mümkün mü?
Main'de de ikiyiz. Şu an etrafları sarıldı.
Bir tuzak bıraktı Easy arkasına. Şu an main'den oyuncular gelmeye başladılar ve main'de toplanacak ama Easy Loita'yı yakaladı.
Etrafları sarıldı. Önce
Ve Kushner açıkta.
etrafta oyuncu önemli ama. Dikkat edin.
Çok önemli kill. Yani side önüne kadar gelindi. Şimdi Kushner biraz açıldı ve Rose'u fark ediyor. Comeback atışlarında isabeti hemen buldu.
Comeback. Kutuyu yakaladı.
Easy'den harika bir
Aa, Easy!
Eda aldılar.
reaksiyon var bu arada.
Aman.
Bir anda tek başına kaldı Larok. Aşağı atladığını gördü ve 3 ve 5'ten çok kötü gözüken round.
Nice try.
Bir anda Izzy'nin özellikle kill'leriyle.
Evet, 3 ve 5'ten kurtardılar. Bayağı bayağı iyi kurtardılar.
İnanılmaz bir noktaya geldi, kazanıldı.
Güzel bonus, sıkıntı yok.
Aslında şu kill'den sonrası gelebilirdi ama Kraven
İyi hasar verdik. Larok'ta silah olmaması falan kötü oldu hiç.
Vuramamış Kraven.
Kraven'in ilk o her şeye karşın
Bayağı hasar verdiğimiz için Hep yarım armorlar var.
Altı Rose bu arada Konusunda yine
Görüyorsunuz burada. Bu da demek oluyor ki comeback tek atabiliyor.
Gelip tuzağa Easy'ye karşı
Ve yine aynısını yapıyoruz buraya. O A'yı kapatıyoruz. Buna bir tepki, reaksiyon bir şey yapmaları lazım onların.
Counter oynuyorlar resmen. Easy'yi Round'dur ve Rose base'e kadar geldi.
Aman aman.
Yalnız base'de koşan bir oyuncu var ve Brave'i düşürdü Rose.
Evet duydu. Oo, Brave hiç düşünmüyor bile ya. Aynısını yaptı Rose. Ona rağmen hiç düşünülmedi.
Yani oyunun başından beri şu an makroda Çok hani aslında baskıyı verdiği zaman zaman ama ilk defa bu kadar net bir şekilde yürüttüğü bölgeden acayip oyunlar yapıyor.
Olur. Smoker'ları yok şu an. Smoke atamayacaklar. Comeback yine B main'i kilitlemiş. Ha, iki main'de biz kilitliyoruz ha.
Yalnız B tarafında da comeback çok öndeydi.
Nice shot.
Kushner taglenmiş.
Tek armorlu oyuncu oydu, tek yemeyecek.
Ona rağmen
O çıktı vurdu. Çok low'lar var ama.
Hücum ekibinin kafesi var. Rose ateş etmeye devam ediyor.
Geliyorlar.
Rose'un ne yapacağı çok önemli.
Kushner ilk olarak girecek. 10 canı var yalnız. Ve Rose'un elinde silah yoktu bu esnada. Şimdi Rose site'da gördü rakibini, belki tuzağa yakalanırken ama Daha çıkardı ve şu an Easy smoke içerisinden çıkacak oyuncuları bekliyor.
Abi tuzağa yakalandı, kötü oldu adamın. Baitledi sanki.
Kendi girdi yalnız smoke'a.
Yalnız Easy smoke girdi. Hata bence.
Beklemekten ziyade geldi şimdi kill alındı.
Kraven'ı değerlendiriyor. Çok iyi bir geldi oradan. <laughs>
Daha doğrusu plant etmedi. Kutu az.
Şimdi Plant'i bile salmadan gelip herkesi vuruyoruz.
Ve bir kill daha çıkarsa da takas.
3-1.
Bir bomba bırakıyor site'ı bu arada site'ın içerisinde şimdi Lloyd'a düştü.
Takımlar.
Raze ultisi kararı. Rose Kushner'ı yine
Rose çok güzel yardım. Raze ultisi yine boşa gitti.
Kushner ve şimdi yakında Tarafından yakalandı.
Çok güzel Larok. Hareketlere bak, kör kör. Çok şık.
Ve şimdi Cydrex elinde sadece klasik var. Anima'dan arda arda yalnız iki tane <laughs> headshot.
Anima.
Ve roundda yine bir kaos söz konusu.
Double cross'uz.
Biraz fazla hasar.
Tahmin ediyor.
45 canlı olması roundu biraz zorlaştırıyor kendisi için ama stun iki oyuncuyu da etkiledi.
Çok iyi stun.
Anima Birebire getirdi ultiyi de atacak gibi.
Ultisi var. Ultisi var.
Tek bir mermi yeterli olabilir yalnız.
Oh, iyi kaçtı.
Comeback bunu ancak şimdi anladı.
Anlamadı ilk de. Comeback yalnız buraya doğru geliyor.
Oo,
Peek atacak Anima!
Clutch'a bakar mısın?
Harika bir clutch 1v4'te hiç kazanılacak gibi gözükmüyordu ama. Önce stun atıyor. İki oyuncuya da isabetli Raptor tarafında.
1v4 Anima. Çok iyi clutch.
Ardından 1v1'de hemen ultiyi kullanıyor ve inanılmaz bir iş Anima'dan.
Hakkını verelim. Clutch. Ya şimdi A'ya dönüyoruz. Bu sefer de Kuti B'ye girdi. B boş diyecek. <laughs> B dönerler mi?
Oo, Easy bu arada Raptor tarafında erken buldu Rose'u.
Yalnız bir dakika. Raven'ı kes. Kuti diyor ki B boş, geri B dönüyorlar.
B'yi almış durumda.
Okey.
20 saniye var yalnız.
Onu
Kraven A'da Easy'yi yakaladıktan sonra Nör'ün hırsızı attı.
Öyle yapalım.
Yalnız Kuti tek site, onun üzerine oynamak isteyecekler.
Oo, Raze ultisi açıldı.
Oo, ultiyle geliyorlar.
Ve Kuti ölmedi yalnız.
Aa! Aa, vurdu vurdu, tamam.
Vurmuş onu ve Comeback'in ultisi olduğunu hatırlatalım.
Lloyd'a geldi yardıma vurdu. 10 saniye yok. Comeback aradan silah aldı.
Yerden bir tane rifle aldı Comeback. Bir tane stun var.
Zaman yok ki. Zaman ki.
Süre bitti, süre bitti. Kuramayacaklar.
Gibi 4 saniye kaldı sadece.
Kuramayacaklar.
Ölmemesi
Vurdu mu?
Var mı? Var mı?
Kraven'in yeterli olacak. Zaman yok, zaman yok.
Oh!
4
Yani 0-0 onlarda falan yani bitti.
Kuramadı, kuramadı, kuramadı. Nice. Çok iyi lan.
Bence fark vardı belki sanki.
1 v 4'ten sonra hemen telafi eden inanılmaz tatlı bir eco round.
Yani son bir saniyede yani plant alınmak üzereydi. Tabii BBL Pasifik'in oyun Burada Kraven'in takımı yönlendirmesi muazzam.
Agresifliğimiz devam. Ron gördü. Gördü.
Lloyd'a.
Kuti de entry aldı.
Onu yakaladı ve şimdi site'e
Raid'imiz var mı?
Raptor'ı
Güzel off
gitmeye çalışacak Kushner
beklemiyor.
angle'a geçti. Larok.
ama beklemedi dediğin gibi bu pozisyonları 10 killinden sonra
Larok çok güzel kill. Larok. Uf.
Üf.
Bu da çok güzel gözüktü.
Larok'tan harika bir vuruş daha ve site'de şu anda Kraven var. Üzerine atılacak yeteneklerden
Comeback.
Sana abisi.
sonra hayatta kalabilir mi? Cydrex eliyle koymuş gibi buldu ve dikkatli değil comeback. Easy hemen sağındaydı. Bu kill geldi ve 1'e 2 pozisyon şu anda.
Direkt iyi atıyor ya. Şey utilitiesini Teo'yu. 1 ve 3 ulti attılar.
Rose Cypher ultisinden sonra hamle yapma kararı verdi.
1 ve 3'te bile okey. Pardon 1 ve 2.
Double pick bir anda gelebilir mi?
Düzeltiyorum.
Şimdi ona doğru peeklediler.
Var mı?
İki oyuncu Rose'dan bu arada çok güzel
Var mı?
Oo!
flash!
Var mı?
Ve Rose!
Rose!
Clutch aldı, flash'ı sağdan atınca
Yani
Bir daha yerden clutch geldi.
soldan gideceklerini sandılar.
ama nasıl bir patlatma olduysa o flash'ta.
Flash'ı bir tarafa götürüyor.
Galiba ikisi de gördü.
Kendi bir tarafa yürüyor.
Hiç reaksiyon vermediler.
Hem kör ediyor <laughs> hem çalın diyor.
Birisi şarjör değiştiriyordu galiba bir de.
Evet.
Rose.
Easy sanırım. Yıldızı da görülebiliyor tabii.
Yalnız Yamatori 1v1 oynanmaz, vazgeçtim.
Ve Anima içeri yalnız girdi.
<laughs> Güzel girdik bu arada.
Comeback çoktan ve kill'i aldı.
Çok güzel.
Laron bombası.
Bravo.
Oo, çifte yakalandı.
Kraven de Easy'yi vurdu Heaven'da. Bir anda
Evet.
Büyük finalde mi? Okey.
kill'ler geldi ve BBL Pacific yine tabancaya aday.
Büyük finalde gelirse 5. harita arası Uğurcan'la Ascent'te 1v1.
Evet, yani Heaven tarafında eş zamanlı tabii açığa çıkmak zorunda kalıyor orada gelen yeteneklerden sonra Anima.
5. map'e geçmeden.
Rose'da bir tane de flash var.
7 map'te %100. Çok iyi yani istatistik.
Şu an için bu flash kullanılacak mı diye bakıyorum yalnız.
Eternal Fire'ın split'te. Uf ama kamera vuruş daha iyi.
Comeback.
Bu map'te 2'ye 0 pistoller.
Yani round'u kazanma ihtimalleri zaten yok şu an için.
Yine renk değişimi burası.
Yine bir düello fırsatı Rose için ve Larok da kovalamış bu arada Kushner'ı.
Flawless hem de. Toplamda 3'e 1.
Tertemiz bir tabanca roundu BBL Pacific.
Sadece ilk Lotus'un ilk pistolünü Eternal Fire aldı.
İkinci yarıda Split'te öne geçiyor tekrar.
Ondan beri arka arkaya 3 pistol bizde.
İlk tabanca roundu da böyleydi.
Vermesi için Eternal Fire'ın biraz daha baskıya ihtiyacı var aslında BBL Pacific'in ama Gider Cydrex üzerinden headshot ama
Ne silah roundu? Bir silah roundu izleyelim. İkinci silah roundu önemli. Lloyd entry ile başladı yalnız. Abi Lloyd'un Guardian
Aa!
Lloyd'a bir tane daha Guardian headshot.
çok iyi. İkinci entry de geldi.
Tek başına Anima. A-side'da yeri belli. Çok iyi bir burst. Bir tane daha.
Anima!
3 gelmiyor belki ama yani zaten bunları bile yapabilmesi mucize Anima'nın.
Ya şu an anime olmasaydı bu skor
Ya bu adam da çok tehlikeli de Lloyd'un tabii Guardian'la aldığı iki kill
10'a 4. En iyi ihtimalle.
Yani
Anima'yı tek bırakmıştı. Birçok rakibi vardı karşısında.
Anima Kovacs'tan çıkmamış bugün.
Ve şimdi 2'ye 3'te roundu döndürmeye çalışacaklar. Kraven evet burada sıkışmamak için öne çıkıyor ve bir tane kill alıyor.
Güzel.
1-2 clutch anında Kushner'ın çok fazla canı yok.
Kuti'de 20 can.
Ve iki oyuncu onu bekler halde.
Güzel, bu bonustu bu
evet.
Cross'ta 9-6 bonusu kazandı BBL Pacific.
arada teknik olarak ama güçlü bir bonustu. Evet. 9-6.
Smoke kurt kullanılıyor. Ortaya çıkabilirler. Yalnız Kushner'ı yakın ve Laro'u vurdular.
Kuti. O comeback güzel trade.
Birlikte yalnız ama comeback de hemen takas aldı ve
Takas geldi hemen.
Aman aman.
Omen ultisi bozulmadı. Cydrex gelip vuruyor.
Adresi görmemişti.
Omen ultisinin Heaven'a atılması burada beklediğim bir hareket değildi ve Eternal Fire buna karşı hazırlıklı.
Evet. Yani set oyunu olarak aslında tam dikkatleri çekerken Heaven'daki oyuncuyu ters yakalamak için aslında bu.
Evet.
Ama çok hızlı bir rotasyon geliyor. Orada birebir takas alıp BBL Pacific hala mid baskısı da veremeyince orada Piyango biraz Lloyd'e patladı.
Biz bu roundu kazanırız ya, ben biliyorum. Ha, bizim takımın bu avantaj roundları çevirme şeyini biliyoruz. Hemen izleyelim.
Kafes bitiminde problem yaşayabilir.
Atızı 6. ay teşekkür ederim. Hoş geldin kanka.
Side'a doğru atılan flash Izzy'nin yerinde açığa çıkarıyor. Trap'e bu arada comeback yakalanmıştı. Izzy kendi peek'ini atacak. Yeri az çok belli. Ve wallbang'lerle çok rahat düşürdü Rose.
Çok güzel Rose.
Aa!
Ben diyorum abi bizim bu roundları çevirme oranımızda bir bozukluk var.
Kraven'i beklemedi Cydrex Heaven'da bu kadar önde.
Nasıl ucuz gitti killer.
Takımı yaparken bozuk kalmış o özellik.
Ve şu anda Anima Brave'le beraber bu roundu çevirmeye çalışacak.
Animada bir şey yapamazsa hiç kimse kurtaramaz.
Yakında comeback. Anima'yı hemen düşürdü.
Allah.
Dash'i var, buna güvenip Brave'e peekledi ve bu noktada az canlı da olsa kaçmayı başardı ve Brave'i önde karşılama kararı yok.
Gerek yok, gerek yok. Aynen. 4 ve 3 abi. 4 ve 3 ve 0 harita kontrolümüz vardı neredeyse.
CT'ye çok fazla süre kalmadı. Tam site'e atladığında Kraven onu düşürdü ve 11-6 Bu kaplana yakalanmadı ama tabii çok da önde kalmaması lazım.
11-6. Bir silah roundu daha.
Yalnız peek gelmek üzere Easy gördüler.
Ah!
Easy kill aldı buradan.
Easy!
Nasıl başardı bunu?
Yine de nasıl?
Easy'nin gözünden merak
Nasıl?
Çok kötü yakalandı.
ediyorum o vuruşu.
Almamalıydı belki ama bu kill'in gelmesiyle birlikte şimdi
Çok güzel shoulder ya.
Brave açıkta.
Brave kalabilir mi Ross?
Rose da Kuti'yi yakalamış.
Kushner'ı yakalamış bir T ultisiyle birlikte destek olmaya çalışıyor Cydrex.
Ultini de yemiyoruz.
Ama Brave kill alamadı ve 2'ye 4 şu anda pozisyon.
Larok, Larok. <laughs> Göklerden geldi.
Cydrex aksiyona yakın. Site'e müdahalede bulunacak mı?
Disiplin, disiplin beyler.
En arkada Kraven'i görebiliyorum ve burada
Larok 3.
Larok.
kill.
Cydrex'in Larok tarafından yakalandı. Anima'da ulti var yine.
Anima. Onda Kraven'ın lurk'ü buranın kurtarıcısı.
Anima'dan böyle değerli bir clutch görebilecek Eternal
Kraven geliyor. Kraven
Aynen zaten
Fire.
geliyor.
Kraven arkadan yaklaştı geldi.
Kraven'a zaman kazandırdık flashlarla.
Anima tek ve Kraven bu kill alınca artık 5 tane.
Ve Kraven 12-7. Bu sefer Anima clutch yok. Eternal Fire'da elenmiyor. Güzel haber. Lower bracket'a düşecek. Mandatory ile oynayacak.
Ya da kalın roundları ilk kill Easy'den geldi bu arada, kalabalıklaşamadı hücum ekibi için ama Cydrex'in başı belada diyebiliriz.
Bence kesin Mandatory yener. Büyük finalde bir daha Eternal Fire BBL Pacific izleriz.
O kurtulabilecek gibi attı stun'dan sonra. Şimdi yavaş yavaş hareketlilik tekrar gösteriliyor. B'nin konusunda ısrarcılar ama tuzağa takıldılar Ok ve bu tuzak kırılamadı da üstüne.
Kushner.
Ve şimdi atılan ultiyle bütün oyuncuların ortada olduğunu biliyorlar.
Dikkat beyler. Şampiyon olursak arkadaşlar başka bir turnuvaya gitmek, bir yere çıkmak yok. Ascension puan topluyorsun.
Gösterecek mi kendini operatöre?
Ascension'ı kazanan Avrupa'ya çıkıyor.
Şimdi bırakıyor.
İşte oraya gitmek için bu zaten.
Zamanlamayı kovaladı tekrar comeback ama isabet yok.
Aman çok yakında.
30 seconds left.
Ve şampiyon oluyorsun tabii ki.
Şimdi hemen smoke açıldı. Çok, çok fazla süre yok yani. Bu roundu kazanmak bir hayli zor ama Kraven ortada eğer rakibin dengesini bozabilirse neden olmasın diyecektim ama Easy bu açıda Kraven'in hareketine karşı oldukça hazırlıklı ve TP'de de Loite'yi karşılayan isim oldu.
Bu turnuvadan bu yıl 3 tane olacak çünkü. Önemli. Ne kadar şampiyon o kadar iyi. Hemen de yakaladılar. <laughs> Ekstra deniyoruz tabii.
Operatörü comeback rakibe vermiş olacak.
Easy 4 kill.
Bu çok değerli
Easy.
12-8 sıkıntı yok.
yalnız.
Dümdüz B split gibiyiz.
Burada vuruşu kaçırdı Kushner ama Kaplan'dan kaçabilecek mi?
Oo.
Ultiyle kovalıyor.
Bu arada Reis ultisi açıldı ve son anda Kushner köşeyi döndü.
İyi kaçtı.
Hasar geldi
Hasar
Hasar
mi?
almadı.
almaması da biraz garibime gitti ama sanıyorum duvarın arkasına düştü.
Evet.
Ve burada Reis ultisi rakipten alınmış oldu. Şu an Cydrex drone atıyor.
Şimdi iptal.
Kraven.
Plan iptal.
Smoke içerisinde fark edildi.
Olmadı çünkü.
Larok bu arada Easy'yi koşarken görüyor şu anda.
Yalnız B'yi fake'lemeye devam ediyoruz.
Larok inanılmaz bir alan almış vaziyette.
Oo, A boş. B2 yediler.
A tamamen boş bırakıldı.
B2 yediler.
Kamera kapatılırken Larok yürümedi. Ve A'ya doğru hareketleniyorlar.
Ve yolu Larok kesiyor.
Easy şimdi geçişte görmüş olmalı Larok'u.
Şimdi gördü.
Ve City'den site'e geçmesi pek mümkün değil.
Traplere dikkat.
Larok önünü kapatıyor onun ve smoke içerisinde de kalmaya devam edecek.
Yani şu an çok önemli bir avantajı var bu arada BBL Pacific'in. Heaven tarafında dediğin gibi Laron pozisyonu çok avantajlı Alican.
Bir ultisi.
CT'den retake geliyor. Brave öncelikle main'i kapatacak ultiyi
Animada bir ultisi var.
Aa!
gönderdi ama Larok çıktı bir anda. Tek gönderiyor. CT'den çıkan oyunculardan birini daha düşürdü.
Helal Larok oğlum.
Yalnız Brave'den de bir ekstra var. Stunlı bir oyuncu. Brave yeri belli Kraven'in 1 ve 2 oynamaya çalışacak.
1 ve 2. Sakin. Yaparsın.
Şimdi zaman aleyhine işliyor şu an için.
Uf, ayıkladı.
Açıyor. Harika bir vuruş Kraven'den. 1 ve 1'de 8 mermisi var.
Clutch'la bir yine.
Çözmediğini biliyor. Şimdi Anima hemen yarıya almaya çalışacak ama alamadı ve Kraven!
Clutch'la bir yine. Ve Kraven 13-8.
Clutch!
13-8.
BBL Pacific Challengers EMEA'nin Avrupa'da büyük finale çıkıyor. 2-0.